Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillah, innel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu emma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lafî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani ve yefkahu kavli ve yufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Kâle nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem enne eddinu nasihatun. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli ve kıymetli Allah'ın kulları, Rabbim Celle Celaluhu okumuş olduğum bu kısa mübarek Asr suresini en güzel şekilde okuyup anlamayı, hayata tatbik etmeyi ve başkalarına en güzel şekilde sabırla anlatmayı cümlemize nasip ve müyesser kılsın inşallah. Amin. Evet, Rabbimiz Celle Celaluhu gençleri çok seviyor, gençleri çağırıyor, gençlerle iftihar ediyor. Değerli ve kıymetli Allah'ın kulları, ayet-i kerimelerde, hadis-i şeriflerinde e, bizlere ışık tutan gençlikle ilgili ve en çok Allah'tan kim korkar denildiği zaman en çok gençler korkarlar diye bizlere tarif ediyor Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam. Gençlik insanın ömrünün en verimli çağıdır biliyorsunuz değil mi? İnsan bu devirde, bu devrede azami kapsa, kapit, kapit, kapitesinde ve kapitesini kullanabilir. Genç veya gençlik insan hayatının en kritik anıdır. Bu dönemde insan hayırda, hayırda da şerde de büyük mesafeler alabilir değil mi? Gençlikte her şey yapabilir. İyilik de yapılabilir, yapabilir, kötülük de yapabilir. Ama Allahu Teala iyilik yapanları sever. Gençlik, gençlik duygusu veya duygu ve kabiliyetlerin, enerjinin doruk noktası noktaya ulaştığı bir zamandır. Bunların dizginlemek, bunları dizginlemek, kazan, kanalize etmek, tam bir kapis, kapi, kapasiteye çalışmak, insan en çok şeyler İnsana çok şeyler kazandırır. Gençliğe çok güzel şeyler kazandırır. Bu iş çok zordur ama çocukluğundan itibaren kendini bu yola koyabilmiş, nefsini hayra yöneltmiş, atıl alıştırma, alıştırmış bir genç Allah rızası için, Allah rızası yolundadır. Birçok gencin hislerine mağlup olup cüret, cüretkar akıllarıyla bataklıklara düştüğü bir zamandan ayet veya hadislerde belirtilen bu güzel örnekler olarak bu güzel örnekler olarak gençler ve onlar gibi olanlar Allah Sübhanehu ve Teala, Allah Resulü'nün sevgisini, sevgi kimseleri ve sevdiği kimseleri bizlere tarif ediyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gençliğe ve gençlerin yetiş, yetişmesine çok büyük önem vermiştir. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ilk yıllarından itibaren yanında gençleri bulmuş birçok yaşlılar İslam'a şiddetle ona karşı ve karşı çıkmışlar, çıkmışlarken gençler Nebi Aleyhisselatu Vesselam'a sahip çıkmışlar. Gençler Nebi Aleyhisselatu Vesselam'a sahip çıktılar. Değerli ve kıymetli Allah'ın kulları, Müslüman olmuş ve İslam'a destek vermiş bu gençlerin çoğu zengin ve itibarlı ailelerini terk ederek büyük çileler bahasına Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında yer almışlardır. Biz öyle gençleri istiyoruz. İslam böyle gençleri istiyor. O döneme bir baksınlar, o tarihe bir baksınlar, o zaman hayat nasıl yaşayacağını o zaman bugünkü gençler baksınlar. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını sürekli okumaya sizleri davet ediyorum. Beni dinleyen herkes başkasına da söylesin. Yani Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına davet ediyorum. Onun hayatını okuyun, nasıl olacağınızı o zaman kendiniz karar verirsiniz.
Daha, daha genç yaşlarındayken İbrahim Aleyhisselam'ın put, puta tapan kavmi, kavmiyle tek başına mücadele etmiş. Hazreti Yusuf ala Nebine Aleyhisselam bütün olumsuz şartlara rağmen nefsine dur diyebilmiş ve Nebi Musa Aleyhisselam iffet ve namus timsalı olmuş ve Hazreti Yahya Aleyhisselam birçok yönüyle çocuklara ve gençlere örnek gösterilmiş Eshab-ül Kehf olarak, çok dikkat edin, Eshab-ül Kehf olarak an, adlandırılan gençler in, inandıkları gibi yaşayabilme uğruna bir şeyleri ve diyarlarını terk etmiş. İsa ala Nebine aleyhisselam devrinin azgınlıklara karşı hakkın mücadelesini vermiş ve Nebi aleyhissalatu vesselam Nebi aleyhissalatu vesselam son derece temiz ve vekarlı bir gençlik geçirmiştir. Çünkü Hazreti Meryem'de öyle Kur'an-ı Kerim'de tarif edildiği gibi bu hususları e, e, hisse ala, alalım ki bu husus, bu e, kıssalardan kendimize bir hisse alalım ki bu kıssaya Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle tarif etmiştir. Şimdi biz Kur'an'a bu e, hususlarda ilgili bir kısım ayetleri görelim. Bakalım Allah Subhanahu ve Teala neyi tarif ediyor? Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. وَرَادَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَنْ نَفْسِهِ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابِ وَقَالَتْ هَيْهَاتَ لَكَ قَالَ مَعَاذَ اللّٰهِ إِنَّ رَبِّي أَحْسَنَ مَثْوَى إِنَّا لَا يُفْلِحُ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمِينَ وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهَا وَهَمَّ بِهَا لَهُوَ أَنْ لَوْلَا أَنْ رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ كَذَٰلِكَ نُصْرِفُ عَنْهُ سُوءَ سُوءَ الْفَحْشَاء وَإِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ. Sadakallahu azim. Allah Subhanahu ve Teala'nın gençlerin nasıl olacağını, hangi iffetle oturup kalkacağını bizlere burada tarif ediyor.
Onun bulunduğu evdeki kadın Züleyha annemiz nefsinde murad almak istedi. İşte kapıları sımsıkı kapadı ve ben sana söylüyorum çabuk yanıma gel dedi. O Yusuf işte ise Allah'a sığınırım. Doğrusu o senin zevcin benim efendimdir. Yani senin kocan benim efendimdir. Nasıl bu işi yapabilirim? Yani nasıl beni bu şekilde davet edebilirsin gibisine söylemiş yani. O bana güzel mevki vermiştir. Bana karşılık ona hıyanet edemem. Ben nasıl onun vermiş olduğu güzelliğe hıyanet edebilirim? Gerçekten zina ile nefislerine zulmedenler asla felah bulmazlar dedi. Yusuf aleyhisselam bunu ite, iteklemeye ve kendinden uzaklaştırmaya başladı. İşte biz fuhşu ve fenalığı ondan giderelim diye böyle burhan gösterdik. Çünkü o bizim taatımız için halis ve muhlis e, kılınmış kullarımızdandır diye Rabbimiz Celle Celaluhu Yusuf Aleyhisselam'ı bu şekilde tarif ediyor. Bize böyle gençler lazım. İffetine sahip çıkar. Bak işe gidiyorsunuz. Sakın iffetinizi bırakmayın. Namusunuzu bırakmayın. Namusunuza sahip çıkın. Gözünüze sahip çıkın. Elinize sahip çıkın. Dilinize sahip çıkın. Ayağınıza sahip çıkın. Belinize sahip çıkın. Nebi Aleyhisselatü Vesselam böyle istiyor. Böyle gençler istiyor. İşe gidiyorsunuz, namazınızı kılın. Başkasına uymayın. Şeytan aleyhinnâlenin e, ayakların e, adımlarına adım uydurmayın. Değerli ve kıymetli Allah'ın kulları. İşte demişti ya hani وَإِذَا أَوَى الْفِتْنَةَ فِي الْكَهْفِ فَقَالُوا رَبَّنَا آتِ آتِنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً وَهَيِّنْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا فَضَرَبْنَا عَلَى أَذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا. Sadakallahu azim. Allah Sübhanehu ve Teala o ehli kehf, Ashab-ı Kehf'inden bizlere haber veriyor. Hani o zaman de delikanlılar var var ya, bir mağaraya sığındıklarında Ey Rabbimiz, bize tarafından bir merhamet, rızık ve mağfiret, düşmanlarımızdan da kurtuluş ve işimizde bir muvaffakiyet ver demişlerdi. Bunun üzerine biz de nice yıllar mağarada kulaklarında kulaklarına perde vurduk, yıllarca sakin sakin uyu, uyuttuk demişti Allah Subhanahu ve Teala. Kehf suresinin on veya on birinci ayeti cellelerinde Allah Subhanahu ve Teala burada bize bunu tarif ediyor. İşte katımızdan ona merhamet, mürevvet ve kalp inceliği dost do, doğuştan ona temizlik verdik. O tam bir takva sahibi idi ve ona baba ana babasına karşı itaat ve ihsan ile davranıp onlara ve Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı isyankar veya mu, mütekebbir değil idi ve olmamıştır. Değerli ve kıymetli Allah'ın kulları, ve o doğduğu günden e, beri e, Nebi Aleyhissalatu vesselam bizlere onlardan tarif ediyor. Doğduklarından beri Allahu Teala onları korumuş ve onlar muhakkak muvaffak olacaklar. Diyor ki o doğduğu günden gamzi şeytandan ve vefatı gününden kibir azabından ve kabir azabından ve diri olarak kaldıracağı günde ona selam olsun, korkudan uza, uzak kalmıştır. İşte kitap, Kur'an'da Meryem annemizin kıssasını da zikrede, zik, zikret ki hani o kendi ehlinden, ailede, ailesinden doğu, doğudaki bir yere çıkmıştı ve çekilmişti. O da o daima e, Beytil Mukaddes'te olup üzürlendiği halde, üzü, üzüldüğü halde bile teyzesinin evine giderdi. Meryem dedi ki benim nasıl oğlum olabilir? Bana henüz bir adam dokunmamışken ve ben zaniye veya facire değilim. Ben temiz, tertemizim. Meryem dedi nasıl bana bir oğul olabilecek diye söyleyince Allah Subhanahu ve Teala ey Meryem, biz bizim yanımızda o çok zor değil ki.
Kulna kâle ya Yahya huzel kitâbe bi kuvvetin ve eteynâhu'l hikme.